Cisoleya YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sizlere e, öğrencilere biliyorsunuz bir şey videolarını çektik. Ö T V'siz telefon videolarını. Şimdi de sırada öğrencilere, üniversite öğrencilerine, A Ö F öğrencilerine, neredeyse tüm öğrencilere ücretsiz on gigabayt internet e, paketi hakkında, ücretsiz on gigabayt internet dağıtımı hakkında. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, ardı ardına açıklamalar geliyor. Şöyle, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan beş Eylül'de gerçekleşen son kabine toplantısının ardından yaptığı konuşmada yüksek öğretimdeki okuyan öğrencilerime taahhüdümüz olan on gigabayt internet ve cep telefonu desteği konusunu değerlendirdik. Cumhurbaşkanı yardımcısı ile ilgili bakanlarımızı kabinemize sundukları çalışmayı tekemmül ettirmeleri hususunda talimatlandırdık dedi. E, nihai çalışmaya göre inşallah bir sonraki toplantıda her iki konuyla ilgili detaylarımızı gençlerle paylaşacağımızı demişti. E, şu anda da kabine toplantısı bitti. Açıklamalar geldi bu yönde. Onun için bizler de bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle üniversite öğrencileri beş gigabayt inter-, e, o, düzeltiyorum on gigabayt internet, e, alıyor. Bu kapsam daha da genişletebilir. E, başvurular hakkında yeni videomuzu hemen yükleyeceğiz. Nasıl alacaksınız? Öğrencilere ücretsiz on gigabayt internet nasıl başvurabilirsiniz? Bu konu hakkında da videomuz gelecek. Takipte kalın lütfen.